Şu pancar salatasını yapıp aradan çıkartalım mı? Bence kesinlikle evet. E malzemeleri gelsin o zaman. Bu salatanın ana malzemesi aslında ıspanakla pancar. İkisi birbirinden böyle kısmen rol çalıyor. Yaklaşık dört yüz beş yüz gram kadar yıkanmış, bütün fazla suyu alınmış baby ıspanak kullanacağım. Buna hiçbir işlem yapmayacağım. Hiçbir sos. Çünkü lezzetli sos baz aslında tabağın altında olacak. Onu böyle yayacağız. Üzerine ıspanakları yerleştireceğiz. Ve biliyorsunuz ben salatalarda yemiş kullanmayı çok seviyorum. Bugün yine her zaman olduğu gibi cevizim var. Cevizi de şöyle daha önceki bölümlerde göstermiştim. Tereyağında bir tık çeviriyoruz. İstediğimiz baharatları ekliyoruz. Arzu edenler bu tarife sarımsak da ekleyebilir. Onun dışında bunu böyle kremalı hale labne peyniri getirecek. İçine eklerken fazla suyunu ayırmayı unutmayın. Şimdi rondonun kapağını açıyorum. İki tane haşlanmış pancarı içine alıyorum. Şöyle rondonun her tarafına yaydım. İçine labne peynirini ekliyorum. Bakın suyu kendiliğinden ayrıldı zaten. Rendemin ince kısmıyla direkt rondoya önce portakalın kabukları, sonra limonun kabukları gidiyor. Hemen sıkmaya başlıyorum. Özellikle sıkacak kullanıyorum. Genelde huyum değildir. Likit oranını görün istiyorum. Suyum hazır ama bunu hemen içine dökmüyorum. Çünkü rondo çalışırken kıvamı görmem gerekiyor. Aynı şekilde zeytinyağını da öyle ekleyeceğim. Şöyle bir çay kaşığından bir tık fazla tuzumu koydum. Karabiberimi de ekliyorum. Bir yandan çorbam kaynamaya başladı. Hemen altını kısıyorum ve erişteleri içine gönderiyorum. Yavaş yavaş düğmeye basıyorum. Ben buradan kıvamı kontrol edeceğim. Siz de yanlardan görebilirsiniz. Hangi aşamalarda ne kadar likit ekliyorum lütfen dikkat edin. Şimdi yavaş yavaş bu sostan, daha doğrusu meyve suyundan ekliyorum. Zeytinyağımı da yanıma aldım. İlk etapta bir yemek kaşığı.
Şimdi dikkatli bir şekilde kapağı açacağım ve kıvamını kontrol edeceğim. Şöyle siz de görün, tam istediğim gibi. Aynen böyle olmalı. Hafif akışkan ama birazcık tok bir kıvam. Bu artık hazır. Bunu güzel bir tabağa alıp buzdolabına göndereceğim. Son ana kadar orada bizi bekleyebilir bence. Geldim buraya. Sos tavasının altını açıyorum. Yine içine her zaman olduğu gibi biraz zeytinyağı ilave ediyorum ve tereyağı. Ben genelde yağ oranını özellikle böyle soslarda ikiye bölerim. Hemen yarısını tereyağı, yarısını zeytinyağı yaparım. Aynı şeyi size de öneriyorum çünkü tereyağının o kremamsı dokunuşundan bence faydalanın. Çok güzel oluyor. Yağım eridi, cevizler içeri gidebilir artık. Buna kesinlikle biraz da kırmızı toz biber ekleyin. Şöyle bir çay kaşığı kadar olsun. Cevizler de mis gibi koktu. Artık bunun da altını kapatabilirim. Ispanakları da arkaya alıyorum. Salatamı da servis yapmak istiyorum. Bu arada bunu çocuklar da çok seviyor renginden ötürü. Tabağımın ortasına bol miktarda ekliyorum. Buraya ıspanaklarımdan dikkatli bir şekilde yerleştireceğim. Sıra geldi cevizli sosuna. Yaprakların her yerinden sostan aksın. Aynen şu şekilde. Ve tabağa da biraz şöyle damlatın. Benim bu çok renkli ve lezzetli salatam da hazır.